YSL Make Me Blush allıkları özellikle ülkemizde çok fazla konuşulan ürünler oldular. 4 rengini almıştım. Daha sonra markadan 2 farklı renk daha hediye geldi. 6 allık gerçekten çok fazla. 2 rengini size ayıracağım. Bugün yüzümde 4 tanesinin duruşunu göstermek istiyorum. Allıkların hem mat hem de ışıltılı iki farklı formülü var aslında. 4 farklı fırçayla uygulayacağım. İşlerini zorlaştırmak için de yüzümde herhangi bir pudra yok. Bu ıslak dokuyla nasıl anlaşacak bir görmek istiyorum. 42 rengiyle başlayalım. Yapıları gerçekten çok yumuşak. Büyük ihtimalle bunların içinde talk var. Bir kontrol edeyim. Evet, ilk sırada talk bulunuyor. İçerisinde çok güzel gümüş rengi ışıltılar da var. Şöyle fırçamı değdiriyorum. Oldukça tozdan allıklar. Benim için dert değil. Gördüğünüz gibi yanağı çok kolay dağıldı. Tekrar ediyorum, yüzümde pudra yok. Bir şey daha deneyeceğim. Bu tarafa da parmağımla sürmeyi deneyeceğim. Yani eğer parmağımla bile sürebilirsem, şaka mı bu? Hakikaten kaymak gibi dokuları çok güzel kayıyor ciltte. Ben birazcık daha arttırayım, hani daha yoğun görmeniz için. Lütfen bu videoda allık körlüğü falan gibi laflar etmiyoruz. Amacım renkleri size gösterebilmek sonuçta. Yüzümü siliyorum. Bir sonraki allığı deneyelim. Bu sefer mat bir renk deneyelim. 06 Rose Haze rengi. Mat olanlar da tozutuyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım dağıtmak kolay olacak mı? Bu diğerinden daha sıcak bir renk. Bu arada içerisinde böyle şeftalilik olan bir bej rengi diyebiliriz buna sanırım. Bunun da yapısı yumuşacık. Bu tarafa da parmağımla uygulamayı deneyeceğim. Bakalım mat olan renk bu kadar kolay dağılacak mı? Yani ışıltılı renk kadar kolay dağılmadı. Ama gene de mat bir allığa göre hiç fena değil. Yani bunu niye gösteriyorum? Kimse parmakla tabii ki allık sürmez diye düşünüyorum ama bakın hiç yama yama durmuyor. Çok pürüzsüz bir dokusu var allığın gerçekten. Yine ışıltılı bir renkle devam edelim. Bu da 44 numarası. Baby Doll Pink'e göre daha pigmentli bir renk bu. Ve içerisinde altın rengi yansımalar var. Daha böyle sıcak bir pembe isteyenler bu renge bakabilir. Aydınlatıcı sürmeye gerek kalmadan müthiş güzel bir parlaklık veriyor. Bu tarafa da yine parmağımla süreceğim. Kesinlikle ışıltılı renkler daha kolay dağılıyor. Böyle hafif bir şekilde sürmeyi daha çok sevdim. Bu da güzel bir renkmiş. Son rengimize gelelim. 24 numarası. Bu da mat renklerden bir tanesi. Bu renkten çok ümitliyim. Evet. Bu arada bunların talktan dolayı aslında gözenek blurlama özelliği de var. Özellikle mat olanlar bu konuda daha iyi. Işıltılı olanlar doku belli edebilir tabii ışıltılı yapılarından dolayı ama mat olanlar özellikle müthiş pürüzsüz gösteriyor yanağı. Müthiş güzel bir uçuk şeftali tonu bu. Bu da açık tenlere uyacak bir renk. Yani renginiz benden daha böyle koyuysa 1-2 ton kadar bu renk kendini çok belli etmeyebilir. Yani bu rengi iyi ki almışım. 24 ve 42 numarayı çok beğendim. Hatta şimdi birazcık şu pembe rengi de şu yanak ortalarına aydınlatıcı niyetine geçelim. Çok daha uygun fiyata çok güzel allıklar da var tabii ki. Ama yüksek fiyatlı ürünlere meraklı da çok fazla kişi olduğunu biliyorum. Çok uzun süre stok dışıydı arkadaşlar. Yani geldiği gibi bitti. Yani bu enflasyona rağmen bu kadar çok satmaları da beni çok şaşırttı açıkçası. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Eğer denediyseniz yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.